Selahattin Demirtaş'ın olmadığı, sözünün olmadığı bir yerde anayasa yapılabilir mi? Figen Yüksekdağ'ın, Gülten Kışanak'ın olmadığı bir yerde, Sabahat Tuncel'in olmadığı bir yerde anayasa yapılabilir mi?
Eski Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın tutuklu yargılanan sanıklar arasında yer aldığı Kobani davasında karar duruşması Ankara Sincan Cezaevinde yapıldı. Mahkeme çok sayıda siyasetçiye ağır hapis cezaları verdi. Karar sanıkların isimlerinin alfabetik sıralanmasıyla okundu. Sıra H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın aldığı cezaya geldiğinde mahkeme heyeti kararı okumayı bıraktı ve duruşmaya ara verdi. Karara göre Selahattin Demirtaş'a en az yirmi sekiz yıl altı ay hapis cezası verildi. Kobani davasında açıklanan kararlar DEM Partililer tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda protesto edildi. DEM Partili milletvekilleri sloganlar attı, elleriyle masalara vurarak protesto etti. DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli, Kobani davasında çıkan hapis cezalarına Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tepki gösterdi.
Onların mücadelesi bir demokratik anayasa mücadelesidir. Onların mücadelesi bir demokratik cumhuriyet mücadelesidir. Meclis vesayet altındadır. Bürokratik vesayet altındadır.